Herkese merhaba. E, materyalimin adı bilyelerle çıkarma işlemi. Öncelikle size materyalimi tanıtacağım. E, üç tane kasem var. E, bir tanesinde bilyelerimi koydum. Ve bir tane de bölmeli bir kabım var. Çıkarma işlemi ve rakamlarımın olduğu bir kutu var. Şimdi öncelikle bir tane örnek vererek size etkinliğimi göstereceğim. Buradan bir işlem seçiyorum. on bir eksi üç. on bir eksi üçün on bir rakamını on bir tane bilyeyi her bir bölmeyi koyarak gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi eksi üç rakamımı, yani üç tane bilyemi çıkarıp bu kasemin içine koyuyorum. bir, iki, üç. Şimdi kalan bilyelerimi sayıp tek tek bu kasenin içine koyup ne kadar rakam kaldıysa buradan seçip yanına koyacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bilyem var. Yani sekiz rakamını buradan buluyorum. sekiz. Ve çıkarma işleminin yanına koyuyorum. Etkinliğimiz bu kadar.